Graphtec Pro Studio ve verimlilik varsa Plus versiyonunu anlatmak istiyoruz. Burada verimlilik şekillere göre verimliliği birkaç değişik uygulamada göstereceğim. Burada örnek veriyorum, ayakkabı olabilir, çanta olabilir, değişik bir işte kullanılan bir derinin resmini alıp daha sonra etrafını kolaylıkla temizleyebiliyorsunuz. Temizlenmiş şekli var. Daha kolay olsun diye. Ve burada kullandığımız opsiyonel, yani ücretli Graphtec Pro Studio bir yer açalım ve hemen şeklimizi buraya alalım. Tuttuk ve Graphtec Pro Studio'ya getirdik. Evet, sayfamızda yan çevirelim. Büyütelim ekranımızda. Tabii ölçüm, deriyi ölçebilirsiniz. Ne kadar olduğunu ben otomatik sadece çizim yapacağım. Çizimin ne kadar kolay olduğunu da göstermek istiyorum. Bu siyah beyaz değil, renkli bir çizim aslında. Gelip seçtiğim takdirde evet, şu an çizim yapmış durumda. Evet, 2'de OK dedim ve gördüğünüz gibi, pardon, gördüğünüz gibi bu resim, bu da çizilmiş hali. Resmi artık silebiliriz. Bunu sildik. Şimdi ölçüyü biliyorum, ölçtüm. 220 santim geliyor. Ve hemen 220 santim ölçü vereceğim buna. Milimetre ölçüsünden. Ve orantısal olarak bunu işaretlediğim için doğru şekilde büyüdü. Otomatik nesting'i kullanacağım biraz sonra. Ve bir çerçeve de yapmamız lazım. 200 sayfamızı da büyütmemiz lazım. 230'a 1500 yapalım örneğin. Basılı tutuyoruz. Bir kare kareye seçtik. Gri ton verelim. Buna da gri ton verelim. Daha açık ton verelim ve biz bunu seçmediğim için olmadı. 125'e 1430. Evet. Şu an tamam. Ölçümüz de tamam. Bunu da 220 olduğunu ben biliyorum. Orantısal tekrar deneyeceğim. 220 ve otomatikman geldi. Enter. Şimdi zemini arkaya atalım. Order arkaya attık. Evet, gördüm. Her ikisini de seçtim. Ctrl A ile.
Neredeydi? Evet, Align'da ortaladım her ikisini de. Ve tuttum sayfamın bu şekilde ortasına getirmeye çalıştım. Biraz daha geri çıkayım. Evet, rahat görebilirsiniz. Sayfam daha büyük. Sayfamı daha ufaltabilirim aslında. Aynısını yapalım sayfamızda. Buraya da 450 yapalım. Evet. Ctrl A ve şu an tam şekilde ortalıyorum. Az bir şey daha büyüteyim. Karışmasın diye. Evet. Ctrl A ve tam olarak ortaladım. Şimdi burada yapacağım şey zeminle deriyi bir bütün haline getirmek. Onu da compound'tan yapıyorum ve şu an bir bütün haline geldi. Evet. Ne yaptık? Derinin resmini çektik. Vektörledik otomatikman. Daha sonra gerçek ölçüsüne ebatladık. Zemine oturttuk. Şu an kadar yaptıklarımız buydu. Şimdi iki örnek yapalım. Buradan bir çizim alalım. Örneğin bu olabilir. Şöyle yapalım. Şunu. Biraz daha inceltelim. Evet. Rengini de turuncu yapalım. Evet. Şimdi bundan çoğaltmak istiyoruz. Ctrl A ile her ikisini seçmemiz gerekiyor. Daha sonra True Nesting'e gelip burada değerler var. Sayfamızın enini boyunu soruyor. O yüzden biz bunları daha önce yaptık. Şekil arasındaki kaç milim mesafe bırakayım ve ne kadar döndüreyim. Bu işte burada da önemli. Yüzey işlemesinden dolayı bu alüminyum olabilir, deri olabilir, tekstil olabilir. Belli bir dereceye kadar izin verebilirsiniz. Size kalmış. Daha sonra yazı varsa yazıları böleyim mi, harfleri böleyim mi tek tek veya işte delikleri de kullanayım mı diye şekillendiriyoruz. Biz burada örnek veriyorum 30 tane bize bir ön çizim yapsın. Bekliyoruz ve burada hesaplamayı yapıyor. Ekranın sol alt köşesinde. Evet, hesaplamamız başladı. Şeklimiz biraz büyük olduğu için ve bilgisayarın hızına göre de değişebiliyor. Ama gördüğünüz gibi az sürüyor. Ve şu an 30 tane dedik ve bize 30 tane dizdi. Tabii anlaşılıyor ki çok daha fazla yapabilir. 100 tane isteyelim. Tekrar çiz diyelim. Hemen altta hesaplamayı tekrar yapıyor bize.
Bunu insan eliyle, insan gözüyle yapmak gerçekten çok çok zor. Kıyasladığımız zaman çok fazla verim alıyoruz. Burada iki şey yaptık. Bir tanesi deriyi vektörize ettik. Bu çok önemliydi. Tarz şekilde ben şimdi OK dediğim zaman bakın otomatikman çizmiş oldu ve 100 tane içine sığdırdı. Biz belki bunu elle dizseydik komple deriyi bitirecektik. Ama gördüğünüz gibi neredeyse derinin yarısı boş. Başka şey için kullanabiliriz. Ve kenarları uygun yaptı. Geri geliyorum. Tekrar başka şeyler deneyeceğim. Hem eğitim şeklinde oluyor. Anasını 150 tane bu yapacak. Ve yatay yapmasını isteyeceğiz bu sefer. Tekrar hesaplamasını istedim. Sol alt köşede yeniden başladı. 5, 10, 20 saniye kadar bir vakitte bir notebook gücünde bir bilgisayar da sürebiliyor bu süre. Evet, %50'ye geldi. Ve birazdan hesaplamayı bitirecek. Ne istedik? 150 adet içine yerleşim istedik bundan. Evet arkadaşlar, 150 taneyi gördünüz ve ne kadar mükemmel dizdi. OK'ye bastığım zaman yeşil çenteye ve şu an kesime hazır. Bunu ister direkt Graphtec masa tipi kesici plotterlara yönlendirebilirsiniz. İsterseniz burada dışarı export edip birçok formata atabilirsiniz. Burada en çok kullanılan PDF'ler var. Vektör olarak Illustrator var. Yine vektör olarak EPS var. PLT var. Yani birçok lazer, CNC, plotter, masa tipi makineler bunu alıp işleyebilir. Ve çok çok başarılı. Eğer bir projektör yardımıyla da yansıtma yapabilirseniz ekrandan kalibre edilmiş bir projektör yardımıyla çok başarılı işler çıkartabilirsiniz. Önemli olan kazandığınız verim, zaman, deriden kazandığınız yer, şekilden kazandığınız yer. Bu yaptığınız yatırımı çok çok kısa zamanda işinizin büyüklüğüne göre bazen bir günde, bazen bir ayda çıkartabiliyor. Bu birinci şeklimiz. Bunu kaydedelim. Deri 5 diyelim örneğin. Kaydettik.
Daha önce yine eğer saya çalışmak isteyenler varsa bir işim vardı burada. Sanırım deri 4D kaydetmiştim. Evet. Aynı desen yine arkadaşlar. Aşağı yukarı aynı. Görün diye yapmak istiyorum. Ctrl A ile hepsini seçtim. Tekrar tekrar True Shape Nesting'e geldim. Bilmiyorum kaç tane elimize 30 tane yapar mı? 30 tane sığdırır mı? Bakalım. Hesapla dedik. Sol alt köşede tekrar hesaplamaya geldi. Evet, bekliyoruz. Hesaplama devam ediyor. Yatay şekilde hesapladık. Bunu dikey de çevirebiliyorsunuz. Dönme açısını belirleyebiliyorsunuz burada. Evet, bitti ve 30 saniye dizdi. Ben şahsen 30 saniye dizerken deriyi herhalde bitirirdim. Belki yetmezdi bile. Gördüğünüz gibi neredeyse 3'te 1'i boş kaldı. Bu kadar başarılı. OK bastığım zaman hazır yerleşmiş şekilde görebiliyorum.